Bu iş benim canımı sıkmaya başladı birader.
Ne işi abi?
Komşumun kaynanası bile bize kızarıyor baksana birader.
Takma abi şunları, hastalık.
Olmaz. Herkes cav cav konuşuyor. Vatandaş rahatsız.
Abi yanlış anlama sakın. Üzülürüm. Biz çıkarmadık bu lafları.
Yengemiz de küstü bize.
Yok abi öyle bir şey, ne haddine. Dağıtırım evi vallahi tak.
Küstü birader. Küstü. Anlar bu işlerden vatandaş. Sağ olsun tam araya girdi de.
Girecek tabii abi, vazifesi tek.
Estağfurullah birader. Vazife diye bir şey yok da. Mahcup edecek bir şey de yapmadık herhalde yengemizi.
Ne mahcubiyeti abi, rica ederim. Senin gibi beyefendi bir insan. Bak şimdi taktıracaksın bana da. Alacağım Serpil'i karşıma tak.
Tak yok birader. Bu konuda kötü bir söz söylersen yengemize karşında beni bulursun. Okey mi?
Okey abi, ne demek? Emirdir bizim için. Hayır bozuluyorum. Şeyda Hanım'ın kompleksi işte.
Olur birader. Takma. Kadın milleti yapar. Beğenmedik ya.
Ha abicim işte mesele bu. Bak nasıl anlıyorsun? Kompleks, kompleks. Çıkmasaydı o zaman tak görücüye.
Ha. Bak terbiyesize. Yabani. Bizi ışınlıyor.
Bırak abi.
Dur birader. Vatandaş öyle çarçurt korna yok. Medeniyet düşmanı. Dağdan mı indin sen?
Dur abi, ne yapıyorsun?
Dağıtmaz mıyım ben şimdi bunun farklı tamponunu?
Abi.
Çıkacaksın üstüne. Kaç kaç.